Hacamat orucu bozar mı? Ve bir kimse hacamat yaptırdıktan sonra orucunun bozulduğunu zannedip bir şey yiyip içse, adam hacamat yaptırdı, daha sonra zannetti ki orucun bozuldu, bir şeyler yiyip içti. Bu, bu durumda kefaret gerekir mi kişiye? Hacamat orucu bozmaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selâthun la yuftirne saime. Üç şey vardır ki bunlar oruçlu kimsenin orucunu bozmazlar. El hicametu vel kay'u vel ihtilam. E, hacamat, e, ihtilam ve kusmak. Tirmizi rivayeti. Hacamat, kusmak ve e, ne yapmak? İhtilam olmak. Bunlar kişinin orucunu bozmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla hacamat olmak orucu bozmaz. Ancak diğer bir rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Eftaral hacimu vel mahcum. Hacamat yapan da hacamat yaptıran da ikisinin de orucu bozulmuştur. İkisi de iftar etmiştir. İkisinin de orucu bozulmuştur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bu iki rivayeti nasıl anlayacağız? Fukaha şöyle anlamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeyi kullandığında henüz daha Mekke'deydi. Ancak Efendimiz aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra hicretin onuncu senesinde veda haccında oruçlu olduğu halde hacamat olmuştur. Dolayısıyla sonradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hacamat olması neyi gösteriyor? Önceden e, oruç bozulacağını ifade ettiği, yani hacamat olmakta orucun bozulacağını ifade ettiği ifadenin mensuh olduğunu, bunun artık hükmünün kaldırılmış olduğunu. Evet, bidayeti İslam'da böyle bir hüküm vardı. Hacamat olanın da hacamatı yapanın da orucu bozuluyordu. Ancak daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oruçluyken hacamat yaptırmasının bu hükmü neshettiğini, bununla beraber bu hükmün kalktığını, artık hacamatın orucu bozmayacağının sabit olduğunu ifade etmektedir fukahanın bir kısmı. Diğer bir kısım fukaha ise bu hadisin başka tariklerinden, diğer tariklerinden yola çıkarak şöyle bir ifade kullanmışlardır. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eftaral hacimu vel mahcum ifadesini kullandığında hacamat yapan ve yaptıran kişi gıybet ediyorlardı. Gıybet ediyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onların gıybet ettiğini görünce buyurdu ki eftaral hacimu vel mahcum. İşte bu gıybet eden, hacamatı yapan ve yaptıran var ya, bu ikisi. Bunlar gıybet ettiklerinden dolayı oruçları bozulmuştur. Halbuki gıybette de oruç bozulmaz. Yani Efendimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadesinden maksat, yani hacamat olan bu iki şahıs gıybet ettiklerinden dolayı oruçlarının sevabını yiyip bitirmişlerdir. Oruçlarında sevap adına hiçbir şey bırakmamışlardır. Hatta sanki oruçları bozulmuş gibi olmuşlardır. Dolayısıyla fukaha bu rivayetlerin arasını böyle cem etmiştir. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın veda haccındayken oruçlu olduğu halde hacamat olduğu sabittir. Dolayısıyla demek ki hacamat orucu bozmuyor. O zaman bunu nasıl anlayacağız? Eftarel hacimu vel mahcum ifadesini bu şekilde anlayacağız ki zaten Resulullah'ın selâsün la yuftirne saim, üç şey vardır ki oruçlunun orucunu bozmazlar. Bunlardan birisi de hacamattır buyurması bu manaya delalet etmektedir. Peki şöyle bir durum olsa, Kişi hacamat oldu, orucunun bozulduğunu zannetti. Ve ondan sonra bilerek kasıtlı bir şekilde bir şeyler yiyip içti. Bu durumda kefaret gerekir mi? Fukahanın ifade ettiğine göre, Hanefi fukahasının görüşüne göre bu durumda olan bir kimsenin orucu bozulduğu gibi aynı zamanda buna kefaret de gerekir. Neden? Çünkü hacamat zaten e, orucun asıllarına, esaslarına baktığımız zaman oruç neden dolayı bozulur? Vücuda giren bir şeyden dolayı bozulur. Dolayısıyla halk, avamdan birisi bile olsa bu kişi vücuda bir şey girmediğinde orucun bozulmayacağını bilir. Adam buna rağmen oruç bozuldu zannedip de üzerine bir şey yiyip içiyorsa burada kasıtlı olarak bir şeyler yiyip içmiş olduğundan dolayı buraya hem burada o kişiye hem kefaret gerekir hem de kaza etmesi orucunu gerekir. Peki şöyle bir durum olsa, bu kişi eftaral hacimu vel mahcum, hacamat yapanın da yaptıranın da orucu bozulmuştur rivayetini duymuş olsa ve bu rivayeti esas alarak dese ki aa, böyle bir hadis varmış, dolayısıyla benim orucum bozulmuş, ben de yiyip içeyim bari dese, yiyip içse bu durumda kefaret gerekir mi? Bu durumda Ebu, Ebu Yusuf ile İmam Muhammed rahmetullahi aleyh arasında ihtilaf söz konusu. İmam Muhammed diyor ki e, nasıl ki e, bir kimse hacamat yaptırsa sonra bir fakihe gitse, fetva ehli birisine gitse dese ki ben hacamat yaptım, orucum bozulmuş mudur? O kişi de evet bozulmuştur dese, halbuki bozulmaz ama o kişi yanlış fetva verse, bozulmuştur dese, o kişi de ona göre muamele etse, gidip yemek yese burada kefaret gerekmez. Çünkü neden? Adam fetvaya dayanarak böyle bir şey yaptı. E, avam fetvayla hareket eder zaten. O zaman müftünün fetvasıyla kefaret düşüyorsa şayet, kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisini işittiğinden dolayı böyle zannettiyse evleviyetle burada kefaret düşmüş olur. Hadis orada bir şüphe oluşturduğundan dolayı kefareti düşürmüş olur diyor İmam Muhammed. Ebu Yusuf rahmetullahi aleyhi ise diyor ki avam hadisle amel edemez. Avamın yapması gereken bir hadis duyduğunda yahut bir meseleyle karşı karşıya kaldığında müftiye gidip bunun hükmünü sormasıdır. Dolayısıyla bu adam müftiye gitmemekle, kendisi duymuş olduğu hadisle amel etmekle, ki zaten o adam avamdan olduğundan dolayı hadis acaba sahih midir, zayıf mıdır, mamulün bih midir, değil midir bunu ayırt edemez. Dolayısıyla kendisi orada bir eksiklik gösterdiğinden, taksir gösterdiğinden dolayı o kişi hem orucu bozulmuş olur hem de e, kefaret gerekir diyor. E, İmam Merginani'den anladığımıza göre e, bu görüştür diyoruz.